Hayırlı olsun ya Allah, Bismillah. Tabii her geçen gün dünyada seyahat edenler içerisinde kültür turizmi, inanç turizmi, gastronomi için seyahat edenlerin oranı hızla artıyor. Bugün 1 milyarın üzerinde insanlar dünyada seyahat ediyorlar. Bunun %50'ye yakını biraz önce ifade ettiğim gibi kültür, inanç, gastronomi sahikiyle seyahat ediyorlar. Dolayısıyla 1 milyara yakın insanın bu amaçla seyahat ettiği dünyada Erzincan'da gerekli payını alması için bu çalışmaları yaparak, tabii Türkiye son 20 yılda bu anlamda çok büyük atılımlar gerçekleştirdiler. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde gerekli altyapı çalışmaları, gerekli hamleler yapıldı. Artık Türkiye Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında, Türkiye yüzyılında bu altyapılar sonucunda atılmış adımların hızla berekete ürüne düşerek bir dünya devleti olmak yolunda hızlı emin adımlarla yürüyoruz. Tabii Sayın Cumhurbaşkanımız gibi büyük bir markamız, bir dünya liderimiz var. Onun öncülüğünde, onun liderliğinde yeni yüzyılda inşallah Türkiye dünyada sözü geçen, dünyaya adalet dağıtan, kendi insanını, kendi milletinin refahını daha üst noktalara çıkaran seviyelere geleceğiz.
Son 100 yılın son çeyreğinde, son 20-25 yılda Sayın Cumhurbaşkanımızın riyasetinde insanı yaşat ki devlet yaşasın şiarıyla yığınla hizmete imza atıldı. Hepsinin kökeninde önce insanımız vardı, insanımızın refahı ve huzuru vardı. Burada oku emriyle başlayan inancın evlatları olarak 24 saat esaslı bir kütüphane hizmet alıyoruz. Bu büyük bir ihtiyaçtı. Ben Kültür Bakanımıza ve ekibine canı gönülden teşekkürlerimi arz ediyorum.